Tekrar tekrar merhaba. Bugün yargı dağıtacağız. Yargılanmayacağınızı bilseydiniz bugün ne yapardınız? Herkese bunu soruyoruz. Garip garip cevaplar alıyorum. Buyurun birlikte izleyelim.
Yargı, yargı, yargı beni yargılama. Saygı, sevgi, onur, duygu karıştırma lan. Yargı, yargı, yargı beni yargılama. Saygı, sevgi, onur, duygu karıştırma lan.
Bugün yargılanmıyorsunuz. Yargılanmayacağını bilsen ilk ne yaparsın?
Hiç yargılanmayacağım.
Hiç yargılanmayacaksın. Öteki tarafta da yargılanmayacaksın. Mesela mikrofondan sonra gittiniz, çıktınız. Yargılanmıyorsunuz. Ne yaparsın?
Her şeyi yapardım.
Birini öldürürdüm herhalde.
Aklında var yani.
<laughs> Var var, bayağı var.
Siyasi düşüncemi söylerdim herhalde.
Aklıma gelebilecek her şeyi yaparım yani.
Eski sevgilimi öldürürüm ben de herhalde.
İllegal işlerin hepsini yaparım.
Banka soyarım.
Abi hayatımı yaşamaya çalışırım. Elimden geldiğince. Kaçak seyahatler yaparım mesela.
Bilmiyorum ya, insanlara saçma salak sataşabilirdim yani. <laughs> Ama hiçbir tepki vermeyeceklerse <laughs> olabilir.
Sevmediğim adamları döverim hepsini.
Döversin yani, tekme tokat.
Ceza almayacağımı bilsem.
Ben ne yaparım? Amcamı öldürürüm galiba.
Hırsızlık yaparım, gasp yaparım, adam bıçaklarım.
Adam öldürürüm. Herkesi tararım.
Silah pa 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 patlar yakarım. Çift silahla ta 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 tararım.
Daha demin bir gelinlik denedim çıktım, evleneceğim de. Herhalde bunların hepsini bırakır Ömer'i kaçırırım. Kurtulurum bu işlerden.
Ondan yine yargılanmazsınız canım, ne olacak ya?
Yargılanırım. Şu an bile yargılanıyor.
Zaten yapıyorum yapacağımı. Açıkçası milletin ne düşündüğü umurumda olmuyor.
Alırım elime AK-47, buradan saydırırım, patlatırım. Kim kime gelirse.
İlk başta menfaatçileri öldürürdüm bugün.
Ben direkt cinayet işlerdim.
Ben adam öldüremem ya.
Öldüremez misin?
Vurur kaçarım anca.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Suçsuz olduğum yere savcıdan ceza almıştım. Yani kimse yargılamayacaksa ilk yapacağım şey savcıyı vurmak olurdu.
Bir tane insanı vururdum. Aklımda var bile.
Yani öyle işkence falan yapabilirdim bayağı ama.
Var mı aklınızda takıntılarınız?
<laughs>
Bütün şerefsizliği yaparım.
Dinden çıkarım diyorsun.
Yok, dinden çıkmam canım. Öbür tarafta yargılanmayacağım diyor. Nasıl dinden
Bankayı soyardım. Direkt. Net.
Bir tane de zengin çıkmıyor karşımıza abi.
Yok ya, para var da bankada daha çok var.
Kadın cinayeti yapanları öldürürdüm kendi ellerimle.
Önce banka soyardım. Ondan sonra hayırseverlere yardım ederdim.
Kendime böyle işte kaç tane kız tutardım. Böyle sevgilimi kıskandırmak için.
Yani gayet standart hayatıma devam ederim. Hayatımdan memnunum Allah'ın izniyle.
Banka soyarım.
Soyarsın.
Soyarım.
Bütün bankaları mı soyarsın Sakarya'daki yoksa bir tane mi? Biraz kalsın mı?
abi, Merkez Bankası'na soyarım abi.
Fakirlere dağıt ya biraz.
La Casa de Papel ayağı.
Benim böyle silahla dolaşırdım herhalde göstere göstere.
Değil mi? Herkes ama banka soyarım diyor. Ve diyor ki birini öldürürüm diyor. Yok mu öyle bir düşünce?
Yok ya, öyle insanlarla pek bir sorunum yok. Öldürmek istemiyorum kimseyi.
Şurada birinin arabasını kundaklar giderim, bütün Türkiye'yi gezerim.
Ya çok fazla soru sorardım. Yani o kadar fazla soruyu ama şimdi burada söyleyemem. Çünkü yargılanacağım.
Cadde benim olur abi.
Komşun açken tok yatar mısın kanka?
Yatmam abi.
Dedeye sahip çıkarım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Buradan herkese söylüyorum, komşularınıza sahip çıkın.
İyiliği varmış mı abi sorsana.
Var mı arkadaşlar?
Oo abi daha demin 26 lira ödedim PES'e.
Mesela buradan geçtin. Burada kaç tane insan öldürürdün?
5 tane.
5 tane totalde var diyorsun rahat. Sen kanka?
50'den başlarım.
50'den açıyorsun kapıyı. Büyük oynuyorsun sen. Sen
Adapazarı çocuğuyuz abi.
Adapazarı çocuğusun, Adapazarı insanlarını öldürüyorsun.
Fark etmez, kralı gelsin.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Vallahi her şeyi yaparım.
Banka soyar mısınız mesela?
Soyarım.
İnsan öldürür müsün?
Yok ya, öldürmem. Bugün yargılanmayacağız ama diğer tarafta yargılanacağız sonuçta.
Orada da yargılanmazsan?
Öldürürüm o zaman. Bankada soyarım. Para sonuçta.
<laughs> Fakirlere yardım eder misin?
Para için yaparım. Ederim tabii ki.
Zenginden alıp bir fakire vermek lazım. En azından hırsızlığın da öylesi iyi.
Abi ben ne yapardım? Bankadaki paraları patlatırdım. Ama durumu olan, çok zengin olanların şeyin paralarını patlatırdım. Fakirlerinki kalmaz. Sonra o parayla da ömür boyu güzel bir hayat sürerdim.
Fakirlere dağıtmayacak mısın?
Ben de fakirim abi, kendimi <laughs> alayım kendi.
İstedim vermediler, sen fakirsen dediler, sen fakirsen dediler.
En iyisi o zaman gider Amerika'yı soyarım. Amerika'yı... <laughs>
Amerika'ya gideceksin de oho hemen burada soy. Türk lirasıyla iş yap. Ne yapacaksın doları?
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Normal hayatıma devam ederim.
Ama hiçbir ceza almayacaksın. Öteki tarafta da almayacaksın.
Değiştirmez.
Bir şey değiştirmez mi?
Değiştirmez.
Helal olsun sana. Sen?
Karbotuyla kafasına basarım böyle adamın ölene kadar.
Başka karbotuyla mı?
Halleler var ya abi.
Ha.
Kafasına basarım işte.
Bugün ilk eylem yaparım. Kadınlar için aynen. Yani yine yapıyoruz ama yargılanmayacağımı bilsem daha büyük şeyler yaparım.
Adam vurmaya kadar gider mi?
İnsan öldürmem. Şu an göz göre göre katiller dışarıda. Onunla ilgili böyle sağlam bir şey yapardım. <laughs> Şeyden sonra Silivri'ye gidebilirim büyük ihtimalle.
Yok yok, bizde Silivri yok.
Onun dışında muhalif tweetler atmaya devam ederdim. Biraz korkuyoruz malum, gazetecilerin hepsi içeride.
Küpçülerde devam. Evet arkadaşlar. Küpçüler bu arada kanalımıza çok selam söyledi. Küpçüler Gençliği. Beraber bir röportaj yapmak istiyorlar. Roman Mahallesi'ne gezdirmek isteriz size.
Ben sizi izliyorum.
Yorumluyorum'dayız. Haftaya buradasınız. İyi günler.
Yargı, yargı, yargı beni yargılama. Saygı, sevgi, onur, duygu karıştırma lan. Yargı, yargı, yargı beni yargılama. Saygı, sevgi, onur, duygu karıştırma lan. Brrra.